Merhaba minik dostum. Masal Perisinin Sesi kanalına hoş geldin. Bugün sana çok özel bir hikaye anlatacağım. Bir gün ormanda yaşayan kurnaz bir tilki ve uzun gagalı zarif bir leylek tanışmış. Ama bu sadece bir tanışma hikayesi değil. Birlikte saygı, kibarlık ve arkadaş olmanın gerçek anlamını keşfedecekler. Hazırsan masalımız başlasın. Bir zamanlar yemyeşil bir ormanda sevimli bir tilki yaşarmış. Her sabah yürüyüşe çıkar, çimenlerin üzerindeki çiğ tanelerini izler, kuş cıvıltılarını dinlermiş. O sabah da güneş yavaşça yükselirken tilki neşeyle mırıldanmış. Bugün çok güzel bir gün. Belki yeni bir macera bulurum. O sırada gökyüzünde büyük kanatlarıyla süzülen bir leylek belirmiş. Gökyüzünden süzülüp göletin kenarına inmiş. Tilki çalılıkların arasından merakla onu izlemeye başlamış. Ne kadar da zarifmiş bu leylek. Tilki heyecanla yaklaşıp konuşmuş. Merhaba, ne güzel bir gaganız var. Ben tilki. Siz de mi bu ormanda yaşıyorsunuz? Leylek başını eğip gülümsemiş. Merhaba, ben leylek. Uzun bir yolculuktayım. Biraz dinlenmeye geldim. Tilki hemen yeni arkadaşına bir davet sunmuş. Yarın akşam bana gel. Sana ormanın en güzel çorbasını yapacağım. Leylek bu nazik teklife teşekkür etmiş. Memnuniyetle. Görüşmek üzere. Ama tilki içinden sinsice düşünmüş. Bakalım o uzun gaganla nasıl çorba içeceksin? Ertesi gün tilki çorbayı geniş ve sığ bir tabakta hazırlamış. Kendisi afiyetle içerken leylek zavallı bir şekilde çorbanın kokusunu alıyor ama gagasını tabağa sığdıramıyormuş. Leylek üzülmüş ama kibarlığını bozmayıp teşekkür etmiş. Tilki ise keyifle gülümsemiş. Çorbayı beğendin mi? Bir gün sonra sıra leyleğe gelmiş. Bu akşam da bana gel, sana özel bir ziyafet hazırladım demiş. Tilki sevinerek gitmiş ama bir sürpriz onu bekliyormuş. Leylek çorbayı ince ve uzun cam şişelerde sunmuş. Tilki ne kadar uğraşsa da içine burnunu bile sokamamış. Leylek ise gagasıyla kolayca çorbasını içmiş. Tilki utanmış, başını önüne eğmiş. Sanırım dün yaptığım pek hoş bir davranış değildi demiş. Leylek gülümsemiş. Önemli değil dostum, herkes hata yapar ama önemli olan ders almaktır. O günden sonra tilki ve leylek iyi birer dost olmuşlar. Birbirlerinin farklılıklarına saygı duyarak güzel zamanlar geçirmişler. Çorba içerken bile her zaman uygun bir kap seçmişler. İşte böyle çocuklar. Tilki belki biraz yaramazlık yaptı ama sonunda hatasını anladı. Leylek ise sabırlı ve kibar davrandı. Unutma, herkesin farklı ihtiyaçları olabilir. Gerçek dostlar birbirini anlar ve saygı gösterir. Eğer hikayemizi beğendiysen kanalımıza abone olmayı unutma. Yeni masallarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.